Küçük Ronaldo, büyük Ronaldo'ya karşı sol ayak maçına hoş geldiniz. Uzun zamandır sol ayak maçı yapmıyordunuz ama uzun zamandır sol ayak çalışıyorsunuz. O yüzden çok merak ediyorum.
Yani en fazla 2024'te yapmışızdır.
Muhtemelen doğru olabilir. 2025'te belki de ilk aylarında yapmışızdır. Sol ayakla çok sektiren başlar. Hadi bakalım. 5'te devre 10'da biter oynayalım. 2, 3, 4.
5.
Aferin.
Say 5 sayısı.
Neden?
Kafama da değdi.
Ama kafana değdi, sol ayağına değmedi ki.
Tamam.
Ömer Eymen 1, 2. Ömer Eymen 2'de kaldı. Yusuf Emre maça başlayan taraf. 5'te devre 10'da biter çok uzun mu olur?
Evet ya.
Tamam. O zaman 7 dakika 7 dakika yapalım.
Dedi
Efendim.
dalma ve taçta sağ ayakla başlayabilir miyiz?
Var. Topu sağ ayakla alabilirsiniz. Tacı da sağ ayakla başlayabilirsin. 3, 2, 1 ve maç başlıyor. Sol ayak maçı. Sadece sol ayakla top süreceksiniz. Sol ayakla atacaksınız. Sağ ayakla top alabilirsiniz. Yusuf Emre bakalım. 7 dakika ilk devre, 7 dakika ikinci devre olacak. Yusuf Emre'nin vuruşu. Top taca çıktı. Taçtan istediğin gibi başla. Yusuf Emre oyunu başlattı. Yine sol ayağını aldı topu. Yusuf Emre. Ömer Eymen'den seken top taca çıkıyor. 7'şer dakika oynanacak bir maç. Yusuf Emre tekrardan oyunu başlattı. Avuta attı. Ömer Eymen oyuna başladı. Ömer Eymen sol ayağıyla sağa çekti, sola çekti. Ömer Eymen. Top hala Ömer Eymen'de. Yusuf Emre araya girdi. Top diğer köşeden taca çıktı. Ömer Eymen taç atışıyla olmaz.
Ne ya, bu ne olsa olur mu?
Sol ayakla rabona vurabiliyorsan olur. Ömer Eymen oyunu başlattı. Ömer Eymen. Oğlum biraz daha hareketli oynayın, hareketli. Sol ayak sizi kötürüm yapmasın ya. Ömer Eymen, Yusuf Emre araya girdi. Yine taç.
Hiç sağ ayağını kullanma dediğin için.
Taç maçı oldu bu. <laughs> Taçlarla süren bir maç. Ömer Eymen oyunu başlattı tekrardan. Ömer Eymen, Yusuf Emre araya girdi. Hakem devam diyor. Yusuf Emre sol ayağına aldı topu. Yusuf Emre çok güzel sol kanada açıldı. Yusuf Emre'ye sağa çekti. Yusuf Emre. Ömer Eymen'den seken top. Ömer Eymen sprintini attı. Ömer Eymen gole gidiyor ama avuta çıktı. Yusuf Emre hızlı başlıyor. Yusuf Emre sol kanada açıldı. Yusuf Emre aferin. Böyle deneyin oğlum işte. Yusuf Emre <laughs> sol ayak dışı deneyince top Ömer Eymen'e gitti. Ömer Eymen Top hala Ömer Eymen'de. Kornere çıktı.
Hadi ya. Dedi. Rövaşatayı da sol ayakla atamam ya.
Tamam, rövaşatalar sağ ayakla olabilir. Semih kaldırdı. Yusuf Emre avut. Ömer Eymen oyunu başlatıyor şimdi. Maç hala 0-0. Gol olmadı. Ömer Eymen attı çalımını. Sağ kanada açıldı. Sola çekti. Ömer Eymen. 1-0. Büyük Ronaldo 1-0 öne geçiyor. Büyük Ronaldo Küçük Ronaldo karşısında önde şu an. Yusuf Emre oyunu başlattı. Sağa çekti. Yusuf Emre 1-1. Yusuf Emre durumu 1-1'e getiriyor. <laughs> Bu kimin gol sevinci?
Ben de oynayacağım.
Aferin, çok güzelmiş. Skor 1-1. Bir anda üst üste gelen goller. Maçta eşitlik devam ediyor. Ömer Eymen tekrardan oyuna başladı. Defanstan çıkmaya çalışıyor.
Ya tutuyor ya.
Ömer Eymen sağ ayağıyla dokununca hakem...
Ya dedi tutuyor ya.
Efendim?
Tutuyor.
Ya tamam da hakemle uğraşma, ben görüyorum.
Gol mü? Böyle tutuyor bak.
Sen fol atışı kullan Yusuf Emre.
Böyle tutuyor.
Çektin mi sen? O zaman fol atışı Ömer Eymen'e geçiyor.
Ama şöyle çekmedim. Şöyle çekmedim.
Nasıl çektin?
Şöyle çektim. Yaptım.
Tamam fol. Tamam, hakem görmemişti. Yusuf Emre. Hayır hayır. Ömer Eymen'e verdim topu. Sana da centilmenlik penaltısı veriyorum. Gel penaltı kullan.
Ben.
Evet, sol ayak. Yusuf Emre <laughs> centilmence çektiğini söyleyince penaltı atışını hak etti. Ama fol atışıyla Ömer Eymen oyuna devam edecek.
Keşke sağ ayak.
Yusuf Emre kaleye baktı. Yusuf Emre avuta attı.
Keşke sağ ayak.
Sağ ayak yok. Ömer Eymen fol atışıyla devam ediyor.
Kaleci ben de.
Kaleci yok. Vurabilirsin. Sürebilirsin. Ömer Eymen fol atışını kullanıyor. Ömer Eymen avut. Ama aferin. Güzel. Duran topa sol ayak vurmayı deneyin. Yusuf Emre tekrardan başladı. Yusuf Emre 2-1. Yusuf Emre skoru 2-1'e getiriyor. Küçük Ronaldo bir anda öne geçen taraf oldu. Top şimdi Büyük Ronaldo'da. Büyük Ronaldo bacak arasına attı. Gole gidiyor Ömer Eymen. 2-2. Ömer Eymen skoru 2-2'ye getirdi. Yusuf Emre tekrardan oyuna başladı. Yusuf Emre Ömer Eymen'e takıldı. Ömer Eymen aldı. Yusuf Emre almaya çalışıyor. Ömer Eymen gole gidiyor. Ömer Eymen 3-2. Ömer Eymen <laughs> skoru 3-2'ye getiriyor.
Ben daha ne yapayım dedi. Yusuf Emre <clears throat> sol kanattan açıldı. İçeri doğru çekti topu. Ömer Eymen dalıp alsan oğlum, niye bekliyorsun? Yusuf Emre'nin vuruşu, top taca çıktı.
Neydi? Değil. Yok yok.
Ne oldu?
El diyor.
Ne eli oğlum?
Ayağımdan geldi, ona geldi.
Yok yok. Taç atışıyla Yusuf Emre oyuna başladı. Maçta son bir dakikaya gelmek üzereyiz derken Yusuf Emre 3-3. Penaltı. Gel. En sevmediğim gol sevincini yaptı. Oğlum ben demedim mi bu gol sevincini yapmak yok diye?
Dedi sol ayak üst direk deneyeyim mi?
Skor sol ayak üst direk. Dene bakayım. Ömer Eymen avut. Skor 3-3. Ne oldu?
Sevinç yaptım ya.
Ama ben o gol sevincini yapmayın demiyorum mu oğlum? Taraftarı mı tahrik edeceksiniz? Ömer Eymen çok güzel sola çekti.
İstediğim gol sevinci yapmadım.
Ömer Eymen gole gidiyor. Ömer Eymen sağa çekti. Ömer Eymen çok güzel bir vuruş. Ama top avuta çıktı.
Ayak içime geldi.
Aferin, güzel. Yusuf Emre tekrardan oyunu başlattı. Skor 3-3. Yusuf Emre sağa çekti. Ömer Eymen araya girdi. Yusuf Emre topu düzeltti. Sıkıntı yok, öyle düzeltebilirsiniz. Süremezsiniz sadece. Yusuf Emre Ömer Eymen karşısında top taca çıktı. Maçta son pozisyon diyor hakem. Yusuf Emre Ömer Eymen'i geçemedi. Ömer Eymen aldı. Ömer Eymen çok güzel bir şekilde geçti Yusuf Emre. Ömer Eymen gole gidiyor. Yusuf Emre. Yusuf Emre gol olmasına izin vermedi.
Değil. Ben Ömer'i
Ve hakem maçın ilk yarısını bitiren düdüğü çalıyor. Yusuf Emre üst direk vurdu. Gönülleri fethetti. İlk yarı 3-3 bitti. İkinci yarıya başlayabilirsin. Büyük Ronaldo ikinci yarıya başladı. Ömer Eymen nereye? Taca çıktı. <laughs>
ayağım sağ ayağıma değdi ya.
Evet. Yusuf Emre taç atışıyla oyunu başlatıyor şimdi. Yusuf Emre, Ömer Eymen'e takılan top. Top hala Yusuf Emre. Ömer Eymen bekleme oğlum, dalın ya. Öyle nasıl kendini geliştirecek? Yusuf Emre geçemedi Ömer Eymen'i. Ömer Eymen sağa çekti. Ömer Eymen avuta attı. Solda ayak içi bırakabilirdin kaleye. Artistlik yapmana gerek yoktu. Skor 3-3. Yusuf Emre oyuna başladı. Ömer Eymen geriye doğru gidiyor hala. Yusuf Emre sağa doğru çekti. Yusuf Emre de top hala. Topu düzeltti. Yusuf Emre korner. Yusuf Emre'nin vuruşu.
Var bir tane bana
Korner oldu. Yusuf Emre pasını verdi. Semih kaldırdı. Yusuf Emre rövaşatasını atamadı. Çok güzeldi. Skor 3-3. Ömer Eymen. Yusuf Emre takıldı. Yusuf Emre'nin vuruşu. Top tekrardan kornere çıktı. Küçük Ronaldo baskıyı kurmuş durumda. Ay, taca çıktı. Yusuf Emre çizgiden vurdu, korner. Yusuf Emre baskıyı sürdürüyor. Yusuf Emre pasını verdi. Semih kaldı. <laughs> Yusuf Emre olmadı. Skor 3-3. Büyük Ronaldo tekrardan oyuna başladı. Yusuf Emre yine aldı topu. Yusuf Emre içeri doğru sokuluyor. Ömer Eymen araya girdi. Ömer Eymen tekrardan bir hamle. Çizgide yakalayamadı. Sağ ayağınla tutabilirdin o topu. Öyle durumlarda sağ ayağını kullanabilirsin. Sadece süremezsiniz. Skor 3-3. Yusuf Emre hızlı başladı oyuna. Yusuf Emre fol.
Ya geldi.
Bastın gibi oğlum. Skor 3-3. Yusuf Emre fol atışını kullanıyor. Az daha geriden. Heh, oradan. Yusuf Emre kaleye bakıyor şu an. Yusuf Emre bakalım nasıl bir vuruş gerçekleştirecek. Yusuf Emre çok yavaş giden bir top Ömer Eymen'e geldi. Ömer Eymen aldı. Ömer Eymen sol kanattan gitmeye çalışıyor. Yusuf Emre'ye takıldı. Ömer Eymen bir çalımda. Ömer Eymen. Top hala Ömer Eymen'de. Ömer Eymen çok güzel döndü. Ömer Eymen sola çekti. Ömer Eymen. Yusuf Emre araya girdi. Ömer Eymen hala baskıyı sürdürüyor. Ömer Eymen vuruşu yine Yusuf Emre. Yusuf Emre ve faul. Maçta eşitlik devam ediyor. Yusuf Emre faul atışını kullanıyor. Uzaktan bir vuruş. Avut. Yusuf Emre kaleyi boş görünce uzaktan avlamak istedi ama ava giderken avlandı. Ömer Eymen oyunu başlatıyor şimdi. Çok güzel bir bacak arası ve faul ve çizginin içinde diyor hakem ve penaltı. Hakem penaltıyı veriyor. Efendim?
Dışarıda yapmadım mı?
Nasıl dışarıda?
Yok.
İçeride mi vurdun, dışarıda mı?
İçeride.
İçeride mi? Aferin. Ömer Eymen içeride diyerek bir penaltı da Ömer Eymen hak ediyor. Sol ayak kaleye tek vuruş. Yusuf Emre ve gol.
Yusuf Emre 4-3'e getirdi. Şimdi Ömer Eymen kullanıyor. Ömer Eymen penaltı atışını kullanıyor. Ömer Eymen muhteşem bir vuruş. Aferin oğlum. Gerçekten tebrik ediyorum. Bu. İşte bu. Bu vuruşları hep bekliyorum sizden. Bu normal bir sol ayak vuruşu diyebilirim sana yani. Aferin. Yusuf Emre skor 4-4. Aferin Yusuf Emre. Bu işte oğlum. Süpersiniz. Ayak üstünü kullanabilir şekilde vuruyorsunuz. Çok güzel. Yusuf Emre Ömer Eymen'e kaptırdı. Ömer Eymen aldı. Ömer Eymen. Skor 4-4. Ömer Eymen sola çekti. Aferin Ömer Eymen. Maçtan sonra dondurma alıyorum size. Süpersiniz. Yusuf Emre sol kanattan gidiyor. Yusuf, aferin oğlum ya. Beni şu an var ya o kadar mutlu ediyorsunuz ki şu vuruşlarla. Anlatamam yani. Yusuf Emre korner. Skor 4-4. Hakem çok mutlu olduğunu söylüyor. Hakemin mutlu olduğu futbol sahalarında <laughs> görülmüş bir şey değil. Semih kaldırdı. Yusuf Emre rövaşatasını denedi. Top avuta çıktı. Ömer Eymen tekrardan başlıyor. Orada bacak arası atabilirdin ayak içi. Açmıştı bacağı, çok müsaitti. Ömer Eymen Yusuf Emre'ye takıldı. Skor 4-4. Yusuf Emre topu düzeltti. Yusuf Emre. Ömer Eymen araya girdi. Yusuf Emre taca çıktı. Yusuf Emre taca çıktı. Taca çıktı. Gol ama taca çıktın yani. Vuruşun da çok güzeldi. Aferin. Ömer Eymen taç atışıyla oyunu başlattı. Ömer Eymen bacak arası denedi. Yusuf Emre'ye takıldı. Top hala Yusuf Emre'de. Yusuf Emre 5-4. Yusuf Emre skoru 5-4'e getirdi. Bir farklı öne geçti küçük Ronaldo. Şimdi büyük Ronaldo. Sol kanattan açıldı. Ömer Eymen direkten döndü. Ömer Eymen kaleye ayak içi bırakabilecekken ayaküstü vurunca top direğe gitti. Taç.
Çok güzel vurdun ya.
Çok güzel vurdun ama ayak içi rahat bir şekilde kaleye bırakabilirdin. Skor 5-4. Yusuf Emre ayak dışı <laughs> denedi, olmadı. Ömer Eymen kaptı. Kaleyle karşı karşıya Ömer Eymen. 5-5. Muhteşem bir maç oluyor. Önceki sol ayak maçlarına nazaran muhteşem bir gelişim var diyebilirim. Babaları gözünden. Ömer Eymen top kornere çıktı. Yusuf Emre tekrardan korner atışını kullandı. Bugün kaçıncı korner atışı? Semih kaldırdı. Yusuf Emre'nin vuruşu.
Ay yeter ya.
Ya yeter ya. <laughs> Skor 5-5. Ömer Eymen Topu düzeltti Ömer Eymen. Geçti Yusuf Emre'yi, sağa çekti. Ömer Eymen sola çekti. Ömer Eymen avut. Ömer Eymen avuta atıyor. Hakem maça uzatma versem mi vermesem mi diye düşünürken Yusuf Emre başladı. Yusuf Emre top taca çıkıyor ve hakem maçı bitiren düdüğü çalıyor. Uzatma vermiyor. Çünkü her iki takım da çok büyük bir başarı gösterdi diyebilirim. İkinizi de tebrik ediyorum.
Penaltılar.
Penaltılar yaptıracağım, evet.
Hayır 5-4 bitti. 5-5.
5-5 bitti.
Hayır.
Evet.
Kim yendi? Sen.
Kim yendi? Hayır, 5-5 bitti. Sen gittin ya oğlum. Boş kale attın ya buradan sprint atarak.
Ha.
He. <laughs> Sol ayak kaleye 3 tane şut atıyorsunuz. Kim daha çok gol atarsa maçı kazanan taraf oluyor. Bakalım Ömer Eymen ilk vuruşunu yapıyor. 1-0. Şimdi Yusuf Emre geliyor. Bakalım atabilecek mi? Yusuf Emre 1-1. Bakalım ikinci atışından golle sonuçlandırabilecek mi derken Ömer Eymen kaçırıyor. Yusuf Emre vuruşu 2-1. Küçük Ronaldo <laughs> 2-1'e getirdi. Ömer Eymen bunu atmak zorunda diyebilirim. Eğer atamazsa Yusuf Emre kazanan taraf oluyor. Ömer Eymen 2-2. Ömer Eymen skoru 2-2'ye getirdi. Yusuf Emre bunu atarsa kazanan taraf oluyor. Atamazsa oyun devam ediyor. Seri penaltı atışlarına geçiyoruz. Yusuf Emre 2-2.
3.
Ay özür dilerim, 3-2. <laughs> Benim bile kafam karıştı. Yusuf Emre maçı kazanan taraf oluyor. Bana top atıyor.
O. Sol ayak.
Büyük Ronaldo Semih'e <laughs> top attı.
O sol ayaktı.
Sol ayak mıydı?
Evet.
Aferin. Bir sol ayak üst direk vurmaya çalışın bakayım. Üst direk hedefliyor. Aferin oğlum. Süper bir vuruş. Çok güzel oğlum. Gel bakayım. Oradan mı vuruyorsun? Tamam, oradan vur yine. Sen de güzel bir vuruş yap ve bitirelim. Aferin oğlum. Ne kadar güzel vuruyorsunuz. Çalışınca oluyormuş demek ki, değil mi? Süpersiniz çocuklar. Bir maçın daha sonuna geliyoruz. Bir şey diyor musunuz? Kendini...
Hakeme teşekkür ederiz.
Efendim?
Maçı yöneten hakeme teşekkür ederim.
<laughs> İlk defa hakemi teşekkür ettiler. Çok enteresan. Aferin oğlum. Sen su mu içiyorsun? Oturarak içtim bu arada Yusuf Emre. Görmedim zannetme. Aferin. 1 milyon puan. Süpersin. Görüşmek üzere çocuklar.